Arkadaşlar herkese merhaba. Yaklaşık 10 gündür falan bir video atmadım. Malum şu anda görüyorsunuz. Hava şartları bayağı ağırlaştı. Kar yağışı çok var. O yüzden bisikletle çıkamıyorum şu an. Çıkarım ama yani benim çıkacağım yollarda bu şekilde yol açık değil. Yine buralarda merkez tarafında yol açık. O yüzden araçla gidiyorum. Bayağı bir kar yağışı var. Yaklaşık 60-70 santim kar var şu an merkezde. Benim bisiklete bindiğim yerlerde, yani dağlı kesimlerde yaklaşık 1,5 metre falan kar var. O yüzden bisiklette çıkamıyorum. Böyle bir video çekeyim dedim. Hem bilgilendireyim dedim. Hem de şöyle size göstereyim dedim. Güzel bir kar yağıyor. Yoğun. Şu an Bolu merkezdeyiz. Burası Kılıçarslan Mahallesi, Kalıcı Konutlar tarafı diye geçiyor. Yoğun bir kar yağışı devam ediyor. Rekor bir kar yağışı bekleniyor diye bir duyuru yaptılar. Herhalde geldi. Araçlar yollarda kalıyor şu an. Dayıcım çıkma bak, geliyorum. Evet. Gördüğünüz gibi. Umarım bu çekim hoşunuza gider. Bunu yeni keşfettim ben de. Hem dedim bir deneyeyim. Hem de dedim bir video alayım şöyle size göstereyim dedim. Şuradan şöyle kaydırmadan şöyle gidebilirsek gidiyoruz. Evet. Şu an hava derecesi -4 derece. Şöyle göstereyim. Saat 17.40. Hava kararmak üzere. Yaklaşık yarım saate hava kararır. Muhtemelen bu gece de bütün her yeri dolduracak. Yolları da kapatacak gibi eğer böyle kar yağarsa. Bakalım araba geliyor mu? Gelmiyor.
Bu açı nasıl bilmiyorum ama buradan güzel görünüyor da bakalım bir yükleyince umarım siz de beğenirsiniz. Şu an ben güzel görüyorum ekrandan ama tabi YouTube'a yükleyincesi nasıl değişir mi, farklılaşır mı bilmiyorum. Herkes yollarda yürüyor. Kaldırımlar full kar. Yürünecek yer yok. O yüzden herkes yollarda yürüyor. Belediye otobüsleri çalışıyor. Bu arada belediye otobüsleri ücretsizmiş ya. 3-4 gün falan ücretsiz. Yoğun kar yağışından dolayı böyle bir karar almışlar. Güzel yani, yerinde bir karar, mantıklı bir karar. Full kar ya. Şöyle göstereyim. Oh. Fazla süratli gidemiyorum ya. Yerler buz. Yavaş gidiyorum o yüzden. Yaklaşık 30-40'la ilerliyoruz. Şuradan şöyle sola doğru kayalım biz. Evet. Geçen bir kar yağdığında bütün yollar kapandı. Bolu'da 2 gün felç oldu her yer. Sonradan açtılar yolları. Umarım şimdi öyle bir şey olmaz, bu kar yağışında kapanmaz her yer. Ama böyle giderse kapanır ya. Bakalım bir yarın belli olacak her şey. İşte öyle arkadaşlar. Hem dedim bir video çekeyim, bilgilendireyim sizi. Hem de böyle havayı göstereyim. Hava şartlarını bir görün. Oldu, görüşmek üzere. Ben şimdi kapatıyorum. Bu şekilde araç kullanmak da biraz tehlikeli. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Herkes kendine çok iyi baksın. Hadi görüşürüz.